Bu halden bu hale nasıl mı geldim? Sporla. Ve çok acıklı bir hikaye. Ve birlikte spora hazırlanıyoruz. Ben üniversiteye kadar aşırı zayıf bir kızdım. Ve bu konuda da o kadar zorbalanıyordum ki. Yok çubuk kraker demeler, yok annen seni yedirmiyor mu demeler, neler neler. Bir de bunun üzerine hem esmer hem zayıfsan ne kara kurusun diye hitap edilmek de bir esmer kızın dramıdır. Ve sırf bu zorbalıklardan dolayı kendimi o kadar beğenmiyordum ki kilo alma yöntemleri arıyordum. Anneme söylüyordum ve annem diyordu ki boş ver kızım, seni kıskanıyorlar. <laughs> Bu bir anne klasiğidir. Bir de her kafadan bir ses çıkıyordu. Yok cici bebeğe, yok ekmek ye, yok ceviz ye. <laughs> Aynen o yüzden alamıyorum. Sonra ben kafayı koydum. Dedim ki o kiloyu alacağım. Ve spora başladım. Kombinimiz. Gerçekten spor yapa yapa vücudumu acıktırdım ve bu sayede daha çok yedim. Bir yıl gibi bir süreçte normal bir kiloya geldim. Ve unutma, her halinle çok güzelsin. Sağlıksız olmadığın sürece. Küçük Aleyna şu halimi görse gerçekten mutlu olurdu. Ve hazırız. Şöyle bir fit check. <laughs> Umarım beğenmişsindir. Yorumunu bekliyorum.